Merhaba arkadaşlar, ben Alper. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün birlikte Dust 2'de atabileceğimiz bütün smoke'ları inceleyeceğiz. Arkadaşlar, öncelikle CS2'de kendinizi geliştirebileceğiniz birçok alan mevcut. Bunlardan bazıları aim çalışabilirsiniz. Aim maplerinde movement'larınızı geliştirebilirsiniz. Prefire maplerinde çalışabilirsiniz. Ama bunlardan bence en önemlisi smoke kullanımları. Doğru smoke kullanımlarıyla arkadaşlar oyununuzu bir üst seviye taşıyabilirsiniz. Çok arkadaşın böyle sıkıntıları vardır. İşte vuruyorum ama rank atlayamıyorum. Takım sürekli aşağıda kalıyor, kazanamıyoruz gibi. Yani doğru smoke kullanımları sayesinde arkadaşlar oyununuzun bir üst seviyeye çıktığını ve sizin de daha iyi oynadığınızı fark edeceksiniz. Arkadaşlar, ilk smoke'umuz T-Base'den B kapı smoke. Öncelikle bu smoke için buraya geliyoruz. Köşeye geçiyoruz. Smoke'umuzu alıp buraya, tam olarak buraya aim alıyoruz. W jump throw şeklinde atıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar T-Base'den çok hızlı bir şekilde B kapı smoke atabilirsiniz. Arkadaşlar, bir diğer hızlı smoke'umuz ise yine B kapı smoke. Bu şekilde T-Base'de doğduktan sonra hızlı bir şekilde buraya aim alarak, tam olarak bu şekilde aim alarak buradan böyle koşarken tam bu noktada smoke bırakırsanız gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde yine B kapı smoke'unu atmış olduk. Bu smoke B rush yaparken özellikle etkili bir smoke. Evet arkadaşlar, sıradaki smoke'larımız yine B kapı ve B window smoke. Bu noktaya geliyoruz. Buraya aim alarak attığımız smoke arkadaşlar window smoke. Ardından buraya gelip aim alarak attığımız smoke ise kapı smoke. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu iki smoke kullanarak B rush'larda cidden etkili sonuçlar alabilirsiniz veya B girdiğiniz zaman. Arkadaşlar, bir diğer B kapı smoke'umuz ise bu sefer tünelden. Arkadaşlar, bu sütuna gelip bu şekilde buraya aim alarak attığımız zaman kapı smoke'umuz. Yine gördüğünüz gibi güzel bir smoke. Bunu da kullanabilirsiniz tünelden oynadığınız zamanlarda. Başka bir B kapı smoke'umuz ise buradan buraya geliyoruz. Bu şekilde aim alıp bir kere zıplıyoruz arkadaşlar. Kutunun üstüne çıkıyoruz. Kutunun üstüne çıktıktan sonra bu şekilde aim alıp smoke'umuzu atıyoruz. Bu da yine bir diğer B kapı smoke'umuz arkadaşlar. Smoke'u da kullanabilirsiniz. Yani alternatif olarak birçok B kapı smoke gösterdim bu videoda. Size en rahat geleni kullanabilirsiniz. Arkadaşlar, bir başka smoke'umuz ise buraya gelip gördüğünüz gibi buraya aim alarak smoke atıyoruz. Yani bu smoke daha çok B'ye kontak oynadığımız zamanlarda işe yarayan bir smoke. Gördüğünüz gibi tam olarak bu alanı kapatıyor. İsterseniz buraya gelip buradan kutunun üstüne çıkıp buradan bir peek alabilirsiniz.
İsterseniz bu şekilde shift ile buraya çıkıp buradan oynayabilirsiniz. Dilerseniz kullanabileceğiniz bir smoke. Arkadaşlar, eğer ki mid to B taktiği yapacaksanız bu gösterdiğim iki smoke attığınızda mid'i alamama şansınız yok. Öncelikle mid sağ sol smoke'larını açacağız. Öncelikle sol smoke'unu atıyoruz. Buraya gelip bu şekilde aim alıp attığımızda bu sola giden smoke'umuz arkadaşlar. Buraya gelip bu şekilde aim alıp zıplayarak attığımızda ise bu da sağda kutu üstüne giden smoke'umuz. Gördüğünüz gibi bu iki smoke'u atıp mid'i alamama şansınız yok. Cidden mid to B taktiklerinizde kullandığınızda farkı çok net göreceğiniz smoke'lar. Gördüğünüz gibi sizden hiçbir şekilde görüntü vermiyor. Bu smoke'lara dikkat edeceğiniz tek bölge şu bölge arkadaşlar. Yani bir de çıktıktan sonra burayı kontrol etmeniz gerekiyor. Onu da yaparsınız yani. Bu videoda size bonus bir flash göstereyim arkadaşlar. Eğer short almak istiyorsanız buraya gelip bu şekilde aim alarak flash'ı attığınızda short'ta kör olmayan hiçbir bölge yok arkadaşlar bu flash'la. Yani gördüğünüz gibi size şöyle göstereyim. Yani eğer burada bir oyuncu varsa gördüğünüz gibi kör. Burada AWP ile bakan bir oyuncu varsa kör. Yani bu şekilde uzaktan tutan bir arkadaşımız varsa kör. Gördüğünüz gibi buradan burası bile kör oluyor yani. Perfect bir flash gerçekten kullanabilirsiniz. Arkadaşlar, T-Base'den doğduktan sonra en hızlı şekilde Xbox smoke atmak istiyorsanız doğdunuz, hemen buraya geliyorsunuz. Bu şekilde aim alıp atıyorsunuz arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi ilk göstereceğim Xbox smoke. Onun haricinde buraya gelip doğduktan sonra buraya aim alıp atarsanız bu da bir diğer alternatif Xbox smoke'umuz. Yine gördüğünüz gibi bu da aynı bölgeye düştü. Eğer smoke'ları Xbox'a değil de mid kapıya atmak istiyorsanız en hızlı şekilde bu çizgiye hiza alarak buradaki karartıya gelip smoke'umuzu attığımızda bu sefer smoke'umuz Xbox'a değil, gördüğünüz gibi mid'e gidiyor arkadaşlar. Ve bu smoke da buradan her şekilde kapatıyor. Arkadaşlar, bu smoke alternatif smoke ise eğer bu smoke atmakta zorlanıyorsanız burada doğduktan sonra T-Base'den hemen buraya atlıyoruz. Buraya gelip gördüğünüz gibi buraya aim aldıktan sonra attığımızda alternatifini atmış oluyoruz. Yine gördüğünüz gibi hiçbir şekilde buradan görüntü vermiyor arkadaşlar. Hangisi kolay geliyorsa o smoke'u kullanabilirsiniz yani siz de. Arkadaşlar, şimdi size güzel bir smoke daha göstereceğim. Bu smoke A'ya oynayacağınızda eğer B fake'i vermek istiyorsanız kullanabileceğiniz güzel bir smoke. Öncelikle buraya geliyoruz T-Base'de. Bu şekilde aim alarak smoke'umuzu atıyoruz. Bu smoke B kapıya gidiyor arkadaşlar. Yani A'ya oynayacağınızda B fake'i vermek istiyorsanız yine bu smoke'u kullanabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi güzel bir smoke. Arkadaşlar şimdi diyelim ki long çıkacaksınız. Rakip güçlü, yani long'u bir türlü alamıyorsunuz. Ve bu smoke sayesinde long'u almanız daha da kolaylaşacak. Şimdi öncelikle long'u alırken arkadaşlar T-Base'e doğduktan sonra hemen smoke elimize alıyoruz. Buraya gelip bu şekilde durup şu bölgeye gelip smoke'umuzu atıyoruz. Bu smoke'ları tabi attıkça elinize alışacak ve daha hızlanacaksınız. Gördüğünüz gibi smoke, corner smoke, yani bir türlü long'u alamıyorsanız, rakip çok üstünse long'da bu smoke'u atıp long'a daha rahat bir şekilde çıkabilirsiniz. Sonra flashlarla daha rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Yani gördüğünüz gibi buradan çıkanları bu şekilde long'u kontrol edip güzel bir şekilde alabilirsiniz. Buna alternatif başka bir long corner smoke ise arkadaşlar şu şekilde. Yine bu şekilde bu sefer buraya geliyoruz. Boruya bu şekilde karartının bitişiyle eğim alıp atıyoruz arkadaşlar smoke'umuzu. Yine bu smoke da long köşesine giden bir smoke. Yine long'u alırken bu smoke'u da kullanabilirsiniz. Yani hangisi kolayınıza gidiyorsa o smoke'u tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar diyelim long'u aldık ve iş burada bitmiyor tabii ki. Hızlı bir şekilde oynamak istiyorsak eğer ya da tek smoke'la CT'yi kapatmak istiyorsak bu smoke'u kullanabilirsiniz. Öncelikle buraya geliyoruz. Bu şekilde konteyner'a eğim alıyoruz. Tam tam bu köşeye eğim alıp atıyoruz arkadaşlar. Bu smoke, tek smoke ile long geçişi cidden çok kolaylaştırıyoruz. Çünkü full kapatıyor gördüğünüz gibi. Başka smoke atmanıza gerek yok. Yani saçma sapan smoke'lar atıp bu köşelerden açık vermenize gerek yok. Bu smoke atarak çok kolay bir şekilde long'a ilerleyebilirsiniz. Yani side'a ilerleyebilirsiniz. Bir diğer başka smoke'umuz ise arkadaşlar bu sefer long'dan CT kapatma. Yani bu biraz daha derin atılan bir smoke. Buraya eğim alıyoruz. Bu şekilde eğim alıp smoke'umuzu atıyoruz. Bu smoke da dediğim gibi CT'ye gidiyor ama bu daha derin bir smoke. Yani yine bu smoke'u da atıp oynayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu daha derine giden bir smoke. Görüntü vermeyen bir smoke, yine CT'den geçerken bu smoke'u kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani buradan da göstereyim. Gördüğünüz gibi geçerken hiçbir şekilde gözükmüyorsunuz. Evet, size yine bir fake smoke göstereceğim arkadaşlar. Long'a çıktınız. Yine bir B fake vermek istiyorsunuz. Bu köşeye geliyorsunuz varile. Lambayla binanın kesiştiği bölgeye eğim alıp attığınızda arkadaşlar bu smoke da yine B kapıya giden smoke. Yani eğer B fake'i vermek istiyorsanız yine bu smoke'u da kullanabilirsiniz. Long'dan atılan güzel bir smoke. Evet arkadaşlar, sırada short smoke'larımız var. Short'u burayı bu şekilde aldınız. Yani kontrol sizde. Burada herhangi bir oyuncunun olmaması lazım. Yani buranın kontrolünü almanız lazım öncelikle. Buranın kontrolünü aldıktan sonra arkadaşlar buraya gelip İlk smoke'umuz bu şekilde. Ondan sonra buraya geliyoruz. Böyle atıyoruz. Ardından buraya gelip attığımız smoke ise geçişimizi kolaylaştıran smoke. Gördüğünüz gibi bu 3 smoke attıktan sonra rahat bir şekilde side'a peekleyebilirsiniz. Ya da side peeklemeyi bırakın, yani buradan flash'la CT'ye bile atlayabilirsiniz arkadaşlar. Smoke olacağı için CT'den herhangi bir şekilde ölmeyeceksiniz. Yani rampayı kolay bir şekilde vurmak için flash'la CT'ye de atlayabilirsiniz. Şimdi bu smoke'ları tek tek göstermek gerekirse öncelikle arkadaşlar bu attığımız, yani bu köşeye gelip attığımız smoke CT'ye giden smoke. Gördüğünüz gibi bu smoke CT'yi kapatıyor. Buraya gelip bu şekilde aim alarak attığımız smoke ise bu ilk kutunun üstüne giden smoke arkadaşlar. Bunu tek smoke olarak da geçişinizde kullanabilirsiniz. En son smoke'umuz zaten yakına giden smoke'umuz. Bu şekilde aim alarak attığımız smoke'umuzsa gördüğünüz gibi burada patlıyor. Bu şekilde geçişimizi kolaylaştıran smoke. Evet arkadaşlar, anti tarafına geçtiğimizde ise kullanabileceğimiz güzel bir long smoke var. Buraya bu şekilde gelip long alırken bu şekilde aim alıp attığımız smoke long'a giden smoke arkadaşlar. Gördüğünüz gibi long kapıyı tamamen kapatan bir smoke. Bu smoke'u long alırken kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer smoke'umuz ise arkadaşlar 1v1 kaldığınızda rakibinize fake vermek istiyorsanız, yani B'de imajı vermek istiyorsanız öncelikle buraya geliyoruz, bu köşeye. Bu şekilde aim alıp arkadaşlar koşarak attığımız smoke B'de tünele giden smoke arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir smoke atıp rakibin kafasını karıştırabilirsiniz. Yani B'deymiş fake'i verip siz A'dan kolayca rakibinizi vurabilirsiniz arkadaşlar. CT'den atabileceğimiz bir başka smoke ise arkadaşlar bu son zamanlarda kullanılmaya başlanmış bir smoke. XANTARES smoke da diyorlar bu smoke'a. Buraya bu şekilde gelip bu şekilde aim alıp attığımızda eğer rakibiniz long aldıysa, long'u çıktıysa bu şekilde bir smoke atarak oynamalarını engelleyebilirsiniz veya siz rahat bir şekilde buradan smoke'tan çıkarlarsa vurabilirsiniz veya bu şekilde pozisyon alabilirsiniz rahat bir şekilde. Pozisyon değiştirebilirsiniz. Yine bu smoke'u da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani şimdi bu smoke biraz daha basit bir smoke ama eğer hani short'tan böyle saçma sapan bir smoke atmayayım, tamamen kapatan bir smoke atayım diyorsanız, ezber smoke istiyorsanız bu şekilde buraya gelip aim aldığınız, attığınız smoke arkadaşlar short'u tam anlamıyla kapatıyor. Yani gördüğünüz gibi hiçbir şekilde açık vermiyor. Boost'u da açık vermiyor. Yani bunu göstermemin sebebi buradan gelip atıp hani daha derine giden smoke'lar olabiliyor. Siz endişe etmemeniz için bu şekilde buraya gelip buradan smoke attığınızda çok güzel bir şekilde kapatıyor. Evet arkadaşlar, şimdi göstereceğim iki smoke'la anti tarafındayken hızlı bir şekilde top mid'i, mid kontrolünü almak istiyorsanız kullanabileceğiniz çok güzel iki tane smoke arkadaşlar. İlk smoke'umuz için buraya geçiyoruz.
Buradaki beyazlığa eğim alarak zıplayarak atıyoruz arkadaşlar. Bu smoke top mid'e peekleyen rakiplerimizi kapatmak için güzel bir smoke arkadaşlar. Bir sonraki smoke'umuza geçelim. Bu smoke'umuzda ise arkadaşlar bu şekilde buraya geliyoruz. Buradaki antenin eğim alarak bu şekilde atıyoruz. Bu smoke'umuz ise Dark'a giden smoke. Gördüğünüz gibi bu şekilde full Dark'ı da kapatmış oluyoruz. Eğer top mid'i etkili bir şekilde almak istiyorsanız bu iki smoke kullanabilirsiniz. Şimdi iki smoke aynı anda atalım ve görelim. Öncelikle buraya geldik. Bu şekilde eğim aldık ve zıplayarak attık. Şimdi hemen altına geldik. Buraya eğim alarak da Dark Smoke'unu attık arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi iki tarafı da tamamen kapatmış durumdayız. Bu şekilde top mid'e pushlayabiliriz. Top mid'e alabiliriz. Yani dikkat etmemiz gerekenler, tabi smoke push'lara dikkat etmemiz lazım. Buradan çıkabilirler. Buradan yine peekleyebilirler. Ama bu iki smoke kullanarak güzel bir şekilde top mid'e alabilirsiniz. Arkadaşlar diyelim ki rakibimiz B'ye girdi. Burada bu şekilde bir kapı smoke var ve siz retake oynamaya çalışıyorsunuz. Hemen buraya geliyoruz. Bu şekilde buraya eğim alıp attığımız smoke. Arkadaşlar tünele giden smoke. Bu smoke tüneli kapatıyor gördüğünüz gibi. Yine B retake oynadığınızda bu tünel smoke'unu kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün birlikte Dust 2'de kullanabileceğimiz smoke'ların tümünü incelemeye çalıştık. Sizin bildiğiniz başka smoke'lar da vardır. Bunları yorumda belirtebilirsiniz. Video ile alakalı yorum yapmayı unutmayın yine arkadaşlar. Beğendiğiniz smoke'ları yorumlara yazabilirsiniz. Onun haricinde videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.